Süleyman Demirel Üniversitesi Bağımlılıkla Mücadele Koordinatörlüğü tarafından telefon bağımlılığına dikkat çekmek amacıyla çeşitli etkinlikler düzenlenecek. on dokuz Mayıs Amfisi'nde gerçekleştirilecek olan etkinliğin tarihi ise yirmi dört yirmi dokuz Kasım olarak belirlendi. Süleyman Demirel Üniversitesi Bağımlılıkla Mücadele Koordinatörü Profesör Doktor Mustafa Saygın etkinliğe dair ayrıntıları bizlerle paylaştı.
Bu ayın yirmi dört ve yirmi dokuz arası her gün on üç on yedi arası yaklaşık on tane etkinliğimiz var farklı farklı alanlarda. Örnek vermek gerekirse bir tanesi kitap okuma, bir tanesi okçuluk, işte bir tanesi satranç, bir tanesi kutu oyunları, uçurtma yapma şenliği var, Latin dansı var, meditasyon var, sonrasında koku atölyesi var. Tabi bunlar da biraz bazılarında kontenjanımız sınırlı olacak. Tamamen on dokuz Mayıs amfi alanında gerçekleştirecek ve herkes açık bir etkinlik. Amacımız da aslında projenin bir de şu kısmının alt başlığında duyurmak istiyorum. Dijital detoks atölyesi. Amacımız burada aslında teknoloji bağımlılığına farkındalık çekmek ve gelen arkadaşların ricamız şu: iki saat telefonu kapatacak. Etkinliklere katılacak, birlikte eğleneceğiz. Daha sonra da bunu artık normal günlük hayatımıza da biraz kontrol teknoloji kullanımına farkındalık oluşturmak hedefliyoruz. Projemizin son ayağı da Lütfi Çakmakçı Kültür Merkezi'nde de bir bağımlılık hakkında söyleşi yapacağız. Bu da Aralık ayı içerisinde olacak. Ama öncelikle bu ay sonundaki yirmi dört ve yirmi dokuz Kasım saat on üç on yedi arası olan etkinliklere kampüs içerisindeki tüm arkadaşlarımızı bekliyorum. Birlikte eğlenceli vakit geçirelim ve bağımlılıklar konusunda biraz da farkındalığımızı arttıralım.
Profesör Doktor Saygın gerçekleştirilecek olan etkinliğe kampüste yer alan tüm öğrencilerin katılımlarını beklediğini dile getirdi.